Tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. sekiz saat Subnautica oynamışım. Güzel ilerliyoruz. En son Sunbeam iniş bölgesine gittik. Bize gelen yardım patlamıştı. Şimdi etrafımızda da adalar var. Birazcık onları da keşfetmek istiyorum ve bizim bence yavaştan artık kendimize bir şey yapmamız gerekiyor. Bir yaşam alanı. Yaşam kozalarını bulduk. Gelen telsizden seslere hep gittik arkadaşlar. Yani ve derken bunu yeni bir sinyal almış olduk. Ya biz keşfi hep devam ettik. Uzaylı üssünü de bulduk. Orada bence araştırmamız gereken daha çok şey var. Mümkün olduğunda oraya da gideceğim ama buralarda yani oyunla ilgili biraz araştırma yaptım ve ada olduğunu gördüm buralarda. Bu aracın arkasında. Bu aracın mesela sağına hiç geçmedik henüz, farkındasınız. Ve bak karşımda ada var. Ay şaka gibi. E, gideyim keşfedeyim dedim ya madem öyle. Keşke gündüz olsaydı ama. Çünkü karanlık beni geriyor. Ve em, savaşacak ya da kaçacak pek bir aletim yok hala. Kendimi yetersiz hissediyorum. Ya gelen yardımı bildiğin mesela uzaylıların kurduğu üs yok etti. <laughs> Büyük kötülük. Bizi mahvettiler ya. <laughs> Bu ne? Bu ne ya? Ay bu canlı sürüyormuş. Okey.
Picking up multiple energy signatures on the island's surface.
Zayıf enerji. Ay o ne demek kız? Şuraya bakayım. Güzel. Tam hava güzelleştiğinde gelmiş olduk buraya. Nice. Hey, suyun güzelliğine bak. Burada taramamız gereken çok şey vardır. Şunlara bak. Bu ne? Çiğne bitkisi. Bunun pili bitecek aşkım. <laughs> Bunların hepsini tarayalım arkadaşlar. Yetiştirebileceğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum. Hepsinin eminim faydası vardır bize. Ve buralardan düşmeyelim. Yafa kesesi mesela. Hiç bilmediğim şeyler benim de. Kız böyle hazine mazine bir şey bulsak ki şuralarda. Ne güzel olur abla. Kurtçuk sepeti. <laughs> Nice.
Aa, mantar alayım bakayım. Yeniyor muydu bu? Yabancı bitki örneği. Al bırak tam dursun. Şaka yapıyorsun. Ne? Mermer kavunu mu? Tüketilebilir meyve. Aa! Şaka. Ortam yetiştim. Hmm, bakın aynen. Burada bulduğumuz şey çok önemli. Nasıl yetiştirecektik tabii ki de. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı.
New blueprint acquired.
Tamam, bu yoldan geldim. Burası mağara. Şöyle üstlerinden gezeyim biraz daha. Aman Allah'ım. Çıngıraklı benek. Yabancı bitki örneği. E tamam, alalım o zaman. Keşke daha boş gelseydim buraya ya. Ay ben şok. Ağzım açık kaldım böyle. <laughs> İzliyorum. Biz çok fazla gezinmeden şu asıl aşağı gideceğim ya. Sağ tarafta mağara girişi var. Oraya girmeyeceğim dediğim gibi. Ya nasıl dolu? Aa, aşağı bakın. Aşağıda da var bir sürü. Şakasın sen ya. Buraya taşıyıcı aletsiz sakın gelmeyin. De ben bir sürü yemek aldım biliyorsun. <laughs> Aç kalacağım diye. Patates, kavun, daha ne ihtiyacımız olabilir ki? Ya en azından hayatta kalmak için harika şeyler öğrenmiş olduk. Ve şurada karşı yola şey var. Biraz daha şuralara bakayım. Ya da karşıya geçeyim ya. Aşağıları gezdim birazcık. Yukarıya gidiyorum. Daha demin karşıya geçmediğim o adada da yukarıya gitmedim. Ay. Neredeyim kız? Uf, geri dönüş hayatta bulamam ben buradan ya.
Beni nasıl bulacaklar acaba burada? Çok merak ediyorum. Yani ya da ben mi kaçacağım acaba? Mantarlar her yerde ama birer örnek aldım. <gasps> Bizim aracın kocamanlığı. İyi gömülmemiş o şeyi, okyanusun dibine. <gasps> Lan! Görüyor musunuz? Şok. Aa, şoktayım şu an. Burada parçalar var ve bize ait olduğunu hiç düşünmüyorum. Şuna bakın.
New blueprint acquired.
Okey. Yani bir tasarım oluşturduk ve kalıntı P D A almış olduk.
New blueprint acquired. Integrating new P D A data.
This island is a godsend.
Ses kaydını okuyalım hemen.
Look out of the window. No predators. Fresh food.
No building materials, nothing left of the ship. And your kid says we're gonna starve without more grow beds. Speak up, kid.
It's true, Father. The natural growth rates are too slow to keep supporting us.
All I'm saying is ocean's got us surrounded. No use hiding. Sooner or later, we'll get our feet wet.
The rest of your life may have been a fight, Maida, but I've made my decision. You want to forfeit your emergency pay to take a swim? Go ahead.
Believe me, I'm thinking on it.
Burada üç kişi gelmiş, kalmışlar ve suya girmiş birileri belli ki. Ee, onun haricinde harika bir yer olduğunu düşünüyorlar ama tabii yapacak çok fazla bir şey yok. Çünkü bitkilerin gelişim süresi onların açlığına dayanamayacak kadar fazla gibi görünüyor. Ha, spot ışığı denen bir şey var burada. Başka bir şey var mı ya şöyle? Ay ben buradan düşerim ya.
New blueprint acquired.
Ayaklarına falan bakayım bir şey var mı? Ay oyunu kaydediyorum ve iniyorum şimdi. Ben nereden geldim? Biraz bana Forest'ı anımsattı ama ben Forest'ta mağarada biz takılı kaldığımızda artık ben oynamayı bırakmıştım. <gasps> Aa! Şurayı gördünüz.
Oh my god. Allah belanı kız. Gitmem gereken bir yer buldum. Hmm. İşte oyun böyle şimdi anlam kazandı. Yani biz hep ölmüş insanların ses kaydını dinliyoruz muhtemelen.
New blueprint acquired.
Bu biraz üzücü. Oo, mor tablet aldık. P D A var bir tane daha burada.
Inter
What is that thing?
I don't know.
Ses kaydı dinleyelim.
I found it outside in the sand.
Uh, part of another ship?
Dördüncü ses kaydını bulduk.
None I've ever seen.
It's not even scratched.
I, I, don't fool around with it. It might be worth something.
Stand down, Chief. If it were gonna crumble to dust, it would have done so when I picked it up.
It's glowing.
İlginç bir şey bulmuşlar. Acaba mor tabletten mi bahsediyorlar?
We're not the first people to come to this planet.
People. Maybe. Could be aliens. Could be the damn sea monsters for all we know. One thing for sure, we ain't gonna find out by staying here.
Aynen. Burada kalarak onu bulacağız diyor çocuk, haklı. Lan! Döverim ha. Ay bu bana niye böyle? Manyağa bak. E, bıçak da elimdeki ne çok şeye yarıyor maşallah. Bu neymiş? Duvar yerleştiricisi.
New blueprint acquired.
Merdiveni. Ay Allah'ım git ya. Bu da beni şey yaptı, kilitledi burada.
Integrating new P D A data.
Bak çık aşkım. Çık, almam gereken şeyler var. Şunu da alalım. Pil aldım. Ya bir yürü.
Integrating new P D A data.
Kanka. Sal beni. Ay bir beni burada öldürür gerizekalı. Kapat şu kapıyı şunun üstüne ya. Ay bir git. Ah. Ses kayıtlarını dinlemem lazım. İki.
Son, I said wait for the storm to pass. Your life's more valuable to me than a plant patch.
You stopped being in charge when the ship you were captaining sunk.
I'll stop being in charge when you take charge of yourself.
Say, Chief. Chief!
What?
You know how to drain those grow beds of forty tons of stormwater? Or wondering what it tastes like.
Ah!
Let him go deal with the plants.
Son, go deal with the plant.
Ah!
Bart Torgal has disembarked the habitat.
Interfere with my family again, and when rescue arrives, I will leave you here. Do you understand me?
No rescue coming, Chief. Not in time. And no staying here neither. This rain keeps falling, sooner or later this place will be buried. Only choice we got is whether to get buried with it.
Çocuk diyor ki özetle artık diyorsan sormama gerek kalmadı diyor. Yani birazcık aralarında böyle bir şey olmuş. Kopukluk olmuş. Burada da biri var.
Chief's log, five weeks since the crash.
Kaptan. Hadi.
The only other survivors are my son, Bart, and Maida, the cut-price mercenary I commissioned for the journey.
Bunun kaptanı herhalde aynı kişi.
After days drifting in the life pod, rain hammering on the roof, the weather cleared and we washed up here.
Bir kurtarma gemisi gelmesi gerekiyor ama aylar alabilir diyor ve e, hava kötüleşiyor, hava durumu kötüleşiyor.
I helped Maida salvage the Degasi wreck, set Bart to finding us a stable source of food.
Her bir kararda durumu daha da kötüleştiren bir arkadaşları varmış sorunları.
His education is paying off sooner than I'd anticipated.
Gel sen buraya gel.
Our only problem is Maida. She says the weather's going to turn. I say she's finding excuses to risk our lives.
Hep diyor kavga etmeye çalışıyor bizimle diyor yani.
She'd have more faith. In this part of space, that could be months, or even years.
Evet. Aylar alabilir gelmesi tabii. Evet, hava karardı. Burada bulabileceğim daha fazla bir şey yok gibi. Fener ağacı. Fener alayı gülüşü mübarek. Bunu da tanımlayalım. Evet, hava aydınlanıyorken hemen devam edeceğim adayı keşfetmeye. Çok büyük bir yerdeyiz. Çok zaman alacak gibi duruyor. Hızlıca bakalım ne var ne yokmuş. En azından aç kalmayacağım gibi duruyor yani bir şeyleri kesip kesip yerim. Ay. Ay.
What are you?
Ben mi sen mi aşko? Kafayı yiyorum galiba. Evet, uzaylı bir öngörüsünden sonra şu anda diğer helikopterin kalıntılarını, diğer kalıntılarını aramaya devam ediyorum. Ah.
Şeye meydan okuyorum yani. <laughs> Adı nedir? <laughs> Yer çekimine. Neyse ulaştım. Burayı da keşfetmem şarttı. Durdurma tüfeği parçası. Bak güzel bir şey bulduk. Ah. Burada bir şeyler yaşanmış. İç ortam yetiştirmeye taşı bana lazım olan. Böyle bir şey. Palmiyeyi ben de henüz taramamışım.
New blueprint acquired.
Bak yanında şey var. P D A.
This is the first time I've seen sunlight in months. After all that time in the deep, I'd been dreaming of it. Now that I'm back here, <sighs> I'm finding it hard to enjoy alone.
Hmm.
Father was right.
Hasta falan olmuşlar.
We should never have left this place. We shouldn't have gone so deep. They do not want us down there.
<gasps>
Despite my best efforts, ill health is taking hold of me.
Margaret ve babam çoktan bu inanılmaz gezegen ekosisteminin bir parçası olmuş.
The visions are getting worse.
Ölmüş adamlar.
Marguerite and Father are now part of the ecosystem of this incredible planet.
Hmm. <laughs> Gergin.
It's reassuring to know that when I go, I'll join them. Until then, well, there's always the view.
Adam ölmeyi kurtulmak zannediyor. O kadar kötü durumda varmış. Bu ne ya? Değişik bir şey. Buraya gittim mi ben? Yoksa ben buradan mı geldim? Oyunu kaydediyorum, aşağıya ineceğim. Buraya zaten gitmiştim. Aa. Doğa harikası da nedir? Ya bir mağara vardı ya arkadaşlar. Bizim orayı keşfetmemiz şart. Orası burası mı acaba? Atlasam ölür müyüm bir de? Deneyeceğim. Ölmedim tabii ki. Helal kız. Ee, işimiz yüzmek aşkım. Zahmet. Hey, kalıntı P D A.
We have to board the Aurora, repair the long-range comms, make contact with the other survivors.
Buluşma.
We can't be the only two that made it.
Bunların da gemisi batmış belli ki.
Those are not the orders the captain gave me, and they are not the orders I'm giving you.
Sadece diyor biz kurtulmuş olamayız falan.
This isn't chain of command, it's survival.
My obligations as acting commander don't turn on their convenience. Get out of the water.
If I get into trouble, I'll send you my coordinates.
I can't let you go alone.
Then come with me.
You don't leave me much choice.
Received emergency transmission from Second Officer Keen, two hours after last activity.
Rendezvous was a failure. Intercepted a transmission from Alterra H Q. Seems they sent a data package to the Aurora. We were intercepted by a Leviathan-class Predator before we could reach the ship.
Hep bir türler engel oluyor buluşmalarına. Bizim de başımıza geldi biliyorsunuz.
Consider the C T O and I lost at sea. Be safe. Keen. Out.
Denizde olduğumuzu varsayın demiş.
Yani burada aman aman bir şey yok. Bu o aradığım mağara değil galiba. Bismillah. Giriyorum. <gasps> Şakasın. Oğlum buraya bizden önce hep uzaylılar gelmiş ya. Wow. <laughs> Kaçabileceğim bir yol buldum. Karşıma uzaylı çıkarsa yine. İyi. Şöyle bir etrafına bakacağım buranın. Ya bu kemer ne ya? Bunlar ne? Ya tarama şeyi bile çıkmıyor burada. Hiçbir şey yok sanırım burada. Geri gideceğim. Okey, ben geri dönüyorum. Yani yapabileceğim <laughs> bir şey kaldı mı anlamadım. Yok çünkü bir şey taranmıyor bile. Burayla ilgili sanırım biraz daha zamana ihtiyacımız var. Önümüze çıkan uzaylı gibi biraz haber beklememiz gerekiyor olabilir bunlardan. Bunlar bizim yaşam kozalarımızın insanları olabilirler. Yaşam kozası batınca buraya mı geldiler acaba, onu bir düşündürdü. Aa, bitki sakızı.
New blueprint acquired.
Hmm.
Signal location uploaded to P D A. Integrating new P D A data.
You really think it'll carry two of us?
Değil.
Your regular Sea Glide tows a mass of eighty kilograms up.
Aa, fırtına sonrası.
You see, Chief, you brought us to this sodden planet. Told us we'd see a lush payday.
Ay, mürettebat çok serseri.
Now what do we got some six weeks later? A dead crew, a habitat that's half buried, food washed away.
I suppose the executive decisions would be better left to someone with your extensive experience of hitting people in the face.
I know enough not to take unscheduled detours to uncharted planets.
That's something you don't want to learn the hard way.
Easy to judge a decision in hindsight.
I scouted a site, a couple hundred meters deep, lots of metal deposits.
Neyse, bütün ses kayıtlarını alabildiğimiz için en azından içim
How do you imagine we'd live?
With ready access to building materials, like damn queens, couple of water filters, a bioreactor, fresh fish.
rahat. Şimdi geri döneceğim gemime. Yeni bir telsizden sinyal de aldık biliyorsunuz.
But Chief, we'll eat seaweed salad and drink our own urine if that's what it takes. All that matters is, do you got something better?
Send the coordinates to my P D A. I'll review your proposal.
O zaman buradan uzaklaşıyoruz. Elimizde çok güzel bilgiler var arkadaşlar. Yani mürettebatın hayatta kalmaya çalıştığı, bir şeyler yapmaya çalıştığı, aralarında tartışması ve bence telsiz kayıtları bize gelen sinyal hep bir umut, hep bir gelişme gösteriyoruz. Ee, yetiştirmek üzere meyve saksı vesaire bunları da bulduk. Ya aç mı kaldım? Adada şey var ya, meyve var. <laughs> Hani harika bir şey gerçekten. Güneyde yaklaşık bir dokuz yüz metre uzaklıkta bizim yaşam alanımızdan. Ve biz kendi yaşam alanımızı sanırım ne kadar hızlı kurarsak o kadar iyi. Çünkü herkesin yaşam topu diyeyim. Bu minik şey yaşam topumuz diyeceğim. Yaşam topu herkesin bu bir şekilde uçmuş havaya. Aa. Allah be. Ya beni bırak, beni bırak. Beni bırak. Nasıl bıraktıracağım? Gerizekalı. Ya yürü Allah aşkına, gemime gideceğim ya. Ben de onu diyorum ki tararım hani canlı ya. Yeni bir canlı tarayayım dedim. Al taradım. Ay uf. Bir daha beni ısırırsa ölürüm ya. Onun için kaçıyorum. Yani güzel, keyifli bir şeydi bence, bölümdü. Şimdi şuraya bir iki bir şeyler atayım hemen. Şimdi gelin hemen şu telsizi dinleyelim.
High priority automated message from Aurora Life Pod thirteen coordinates attached.
Konum bilgisi eklenmiş, güzel, yani aramayacağım deli gibi.
Life Pod is carrying high priority passenger.
Yüksek öncelikli yolcu Josie.
Yoki Kasa. I said Kasa.
Yoki Kasha.
Why do I have to record this anyway?
Send immediate burial detail.
Signal location uploaded to P D A.
Wow, adam ölmüş galiba. Ölümü için bir şey eklemiş. Yüksek öncelikli yolcudan geriye kalanları içeriyor. Yani adam ölme ihtimaline karşı bize yer bildirisi bırakmış ses kaydı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bir yerimiz daha var. Bir de yer altında Olası Legacy yaşam alanı, bu ses kayıtlarından çıkardığımız bir bölge. Bir oraya gideceğiz. Bir de şu anda gelen yer ses kaydımız var. Bu bölüm efsaneydi. Çok heyecanlı oynadım. Şimdi bundan sonraki videolarda beni tekrardan yalnız bırakmayın. Birlikte oynayalım. Sizi seviyorum. Bay bay.